Sinemaya dublaj yapıyordum ben. Çocuk konuşuyordum. Ve Muharrem Gürses'in bir filmi yine sevgili Atilla Arcan, Allah rahmet eylesin, oğludur Muharrem Gürses'in. Onun kardeşi Atilla Arcan'ın erkek kardeşini konuşuyordum ben filmde. Muharrem abi işte o zaman bana teklif etti rahmetli. Dedi ki ya dedi bir film çekeceğim Şehzade Sinbad Kaf Dağı'nda diye, sen oynar mısın dedi. Bilmem dedim, babama sormam lazım. Yani onlar izin verirlerse aileme sormam lazım. Sonra bir film diye kandırdım babamı. Babam istemiyordu sinemayı, tiyatro yeter diyordu. Ama ne olur çok merak ediyorum baba, bir film diye kandırdım. Ve böylece işte Şehzade Sinbad Kaf Dağı'nda filmine başladım, çektim. Ama o bir film bitmedi işte. <laughs> Sonra çok hoşumuza gitti. Babamın da çok hoşuna gitti. Beni çok desteklediler. Ve sinema devam etti aşağı yukarı 71'den bu zamana kadar. Tiyatroda zaten sonra ayrılmak zorunda kaldım çünkü yetişemiyordum. Aslında senaryo ile ilk tanışmam derken ben ilk filmimde hiç senaryo falan görmedim. Sadece bana anlatıldı. Çünkü yani çok küçük bir rol oynuyordum zaten. Şehzade Sinbad Kaf Dağı'nda diye 71 senesinde Muharrem Gürses çekiyordu. Bana sette sadece yönetmen dedi ki işte sen esirsin, abin gelecek, sizi kurtaracak, işte kendi yerine götürecek falan, öyle senaryo menaryo falan bilmediğim için tabii tiyatroda şimdi tekstimiz var bizim ama tiyatro tekstiyle tabii ki senaryo arasında çok büyük fark varmış. Onu daha sonra öğrendim. Neyse bu anlatımlarla ben ilk filmimi çektim. Sonra Malkoçoğlu Kurt Bey filmini çekerken elime bir senaryo geldi, verildi. O zaman ilk senaryoyla tanıştım. Aa, bir baktım ki çok farklı bir şey. Yani tekstle hiç alakası olmayan çok özel bir şey geldi bana. Hatta onu böyle defalarca okudum baştan sona algılayabilmek için, anlayabilmek için. İşte kameranın plonje çıkması, işte kamera burada yaklaşır, ikiler falan, o yandaki yazılar çok enteresan gelmişti bana. Ha dedim, demek ki yönetmenler bunlara uyarak çekiyor. Demek ki senarist dedim bunları yazıyor. Yönetmen de evet burada plonjeye çıkacak, burada ikili yapacak. Tabii sonradan bunların hiçbirinin doğru olmadığını öğrendim de o başka <laughs> mevzu. Ama ben öyle zannettim ilk senaryoyu elime aldığım zaman. Tabii bu arada ben çok kitap okuyan bir insanım. Gerçek senaryoyla. İşte benim hayatımdaki dönüm noktası olan Bedrana filminde tanıştım.
Senaryo çalışmasının ne demek olduğunu, altyapının, yani oradaki karakterin altyapısını, biz tiyatroda da karakterin altyapısını yapardık ama sinemada ben o zamana kadar hiç böyle bir şey hep anlatılarak oynadım. Yani asaki öyle. Yani anlatıyorlar. Peki tamam, bunu mu yapacağım, bunu mu yapacağım ama bunu yapacaksın. Öyle gitmişti. Fakat Bedrana filminin senaryosunu aldığım zaman, önce kitabını okumuştum ve çok beğenmiştim. Senaryosunu aldığım zaman Süreyya Bey'den, rahmetli Süreyya Duru'dan dedi ki bana, sonra senaryo çalışması yapacağız. Dedim, senaryo çalışması nasıl yapacağız? Yani senaryo mu yazacağız? <laughs> Şimdi bunlar hepsi tabii bir yabancı olduğu için. Neyse, sonuçta biz şirkette senaryoyu hep birlikte bir okuma ve ondan sonra o senaryonun üzerinde çalışma, herkesin kendi fikrini söylemesi, diyalogların, baktım ki çekim esnasında da yönetmenin o senaryoya işte benim bildiğim gibi veya benim algıladığım gibi, işte burada şimdi ikili yapacaksın, burada plonjeye çıkacaksın falan diye. Hayır, tamamıyla yönetmenin kendi dünyasıyla o senaryonun birleşmesiydi. O zaman algıladım. Gerçekten benim için çok enteresandı, çok özeldi. Ve bu özel çalışmada zaten bana Antalya'da Altın Portakal getirdi. Ve ondan sonra tabii senaryoları çok farklı okumaya başladım. Ama senaryo derken gerçekten de Türk sinemasında senaryo yazarlığı çok zor. Bir kere zaten belirli kalıplaşmış hikayeler var ve o hep o hikayeler üzerinde dönüyorsunuz. Bunun dışında farklı şeyler olduğu zaman çok özenti ve çalıntı şeyler oluyor sizin için baktığınız zaman ve o olmuyor zaten. Yani kendi hikayeniz, kendi kültürünüzün olduğu hikayeler çok daha özel. Bana göre ben mesela bir senaryo, evet, 5 tane film çektim ben. Bu 5 tane filmin senaryosu aynıydı. İsimleri değişikti. Evet, isimleri değişikti. Dedim ki ama biz bunu daha önce yaptık. Ama hayır dediler. Yok, burada o var, burada böyle bir sahne var. Bu alakası yok onunla. Ama sonra baktım ki o benim oynadığımın haricinde başkaları da o hikayede oynamış. Yani böyle bir döngü içerisinde biz bu filmleri çekmişiz. Ama keyifli filmlerdi. Ben tabii ki yadırgamıyorum ama benim işte senarist olarak Sefa Önal, Bülent Orhan, Erdoğan Tünaş, yani bunlar zaten o dönem hep böyle o kadar çok yükleniliyordu ki onlara da artık böyle fabrikasyon gibi bazen sette biz oturuyorduk, hemen çocuğu gönderiyorduk. O zaman böyle faks yok, işte mail yok, hiçbir şey yok. Çocuk giderdi Sefa abinin evine, 2 sayfayı alır gelirdi. Biz o 2 <laughs> sayfayı çekerdik. Sonra gider öbür 3 sayfayı alır gelirdi. Bu anlamda da mesela çalışmalarımız çok oldu. Sette senaryo beklediğimiz çok zamanlar oldu. Doğrusunu yanlışını tabii ki şimdi bunları tartışmıyorum ama gerçekten de çok meşakkatli dönemlerdi o dönemler. Sefa abiyi çok beklerdik. <laughs> Sefa abinin çünkü kendi kafasının rahat olması gerekiyordu bazı şeyleri yazması için ve yazmadığı zaman da yazmazdı yani. Biz böyle beklerdik, o prodüktörle ikisinin arasındaki kavganın sona ermesini biz sette beklerdik. <laughs> Şimdiki senaryolara baktığınız zaman şimdi daha en azından gençlerin daha farklı bir katkısı olduğunu düşünüyorum. Mesela diyalogları bir başkasının yazması bence daha doğru diye düşünüyorum. Ama mutlaka ki tabii ikisinin birlikte, şimdi hikayenin kurgusu başka, diyaloglar çok farklı. İşte o diyalogları yazarken hikayenin kurgusunu yapan senaristle birlikte çalışmak bence bana daha doğru geliyor. Çünkü ortaya 2 veya 3 fikrin bir araya gelmesiyle birlikte daha farklı bir şey çıkabiliyor. Onun için şimdi daha kolay diye düşünüyorum. Daha rahat diye düşünüyorum. Birçok fikrin bir araya gelmesinden dolayı daha özgün, daha doğru hikayeler ve senaryolar çıkıyor diye düşünüyorum. Ama yine de yeterli bulmuyorum. Üzgünüm, bulmuyorum. Çok üzgünüm. Senaryo yazarlarımız maalesef yok denecek kadar az. Üretemiyorlar. Neden bilmiyorum. Nedenini bilmiyorum. Şimdi eline bir senaryo alıyorsun. Bakıyorsun. O kadar büyük saçmalıklar var ki. Yani diyorsun ki bu çok saçma ama yani işte şöyle yönetmen değiştirebildiği kadar mesela değiştirmeye çalışıyor. Ama onun dışında maalesef ki aynı şeyler. İşte mesela dizide bakıyorsunuz ne kadar saçmaladı diyoruz mesela seyrederken diziyi. Evet saçmalıyor çünkü 5 günde bir dizi çekerseniz ve her haftada senaryo yazıp gönderirseniz, yetiştirirseniz zaten olacağı budur. Benim kanımca mesela dünyada yapılan dizi mi çekilecek? 13 bölüm tamamen yazılır.
O 13 bölümün çalışması biter. Oyuncular ona göre hazırlanır. O 13 bölümde ne olacağını oyuncular bilir ve o dizi çekilir. Ama bizde ne oluyor? Bizde 3 bölüm yazılıyor. Çünkü 3 bölüm sonra ne olacağını bilmiyorsun. Kaldırdılar yayından. Niye 13 bölüm yazalım diye düşünüyorlar. <laughs> Şimdi iş böyle olunca tabii işler de birazcık hoş olmuyor. Onun için neyin değişmesi gerekiyor? Sistemin değişmesi gerekiyor ki bunu üreten, yazan beyinler o 13'ü kurgulayıp kafalarında veya 20 veya 36 yazıp oyuncularla birlikte, hep beraber yönetmenle birlikte kurgusunu yapıp çalışıp öyle ortaya sunmaları gerekiyor ki o saçmalıklar yaşanmasın diye. Ama hala daha senaryo bekleyen sette, dizilerde senaryo bekleyen oyuncular olduğunu, yönetmen olduğunu biliyorum. Sinemanın yaşaması için, sanatı sevdikleri için çok büyük bir özveriyle çalıştılar. Bizden önceki nesil olsun, benim yetiştiğim 71 dönemindeki nesil olsun. Gerçekten de biz şaryo yoktu, şartlar çok kötüydü. Kendi makyajımızı kendimiz yapardık. Şimdi herkes karavanlar geliyor, karavanlarda makyajları yapılıyor, kostümler geliyor. Biz evden taşırdık valizleri. O zaman araba yok, otobüse binerdim, Yeşilçam sokağına gelirdim. O minibüste işte hem ışıkçı hem setçi hepimiz birden aynı minibüsün içine dolardık. Sokakta soyunur giyinirdik. Bize set arkadaşlarımız böyle fon bezi dediğimiz bir bez tutarlardı. Biz onun içinde soyunup giyinirdik. Öyle karavan maravan falan yok yani. Saçını da makyajını da kendin yapıyordun. Ama bir tek şey vardı. Sevgi ve saygı vardı. Samimiyet vardı. Duygusallık vardı. Bu da seyirciye o kadar güzel yansımış ki hala da seyirci Türk sinemasının o eski filmlerini niye 20 kere, 30 kere, 40 kere izliyor? Çünkü o samimiyeti şimdikilerde göremiyor. Ben senaryo yazmayı hayır hiç denemedim. Kitap yazmak istiyorum aslında. Senaryo değil de kitap yazmak istiyorum. Özellikle de rahmetli eşimin işte o dönemde yaşadıkları, yani Türkiye'deki bir sanatçının, genç bir sanatçının, sadece Yılmaz'ın değil, Yılmaz'a gelene kadar bir sürü sanatçının yaşadığı işte Sosyal sigortasının olmadığı ve ne kadar zorluklar, bir hastalandığı zaman ne kadar zorluklar içerisinde neler yapıldığını, insanların yardımlarıyla bir takım şeyler yapıldığını, bunların böyle olmaması gerektiğini, bir sürü oyuncumuz, hepinizin çok yakından tanıdığı bir sürü insan sokak ortalarında biliyorsunuz hayatlarını kaybettiler. Hala çok zor durumda olanlar da var. Yani oradan yola çıkarak işte bu zorlukları anlatmak bütün düşüncem. Onu bir kitap haline getirmek, bizim yaşadıklarımızdan çıkarak böyle olmaması gerektiğini vurgulamak üzere bir kitap yapmak istiyorum. Mesela zaman zaman senaryoyu beğenmeyip yönetmen sette senaryo yazdığını biliyorum ben. Yani olmaz böyle bir şey deyip <laughs> bir kenara bırakıp sonra senaryoyu alıp kendinin yazdığını biliyorum. Oyuncular da buna katılırdı zaman zaman. Mesela bana çok bazen ters gelen şeyler vardı, diyaloglar. Yani işte diyaloğun üstünde durmamın nedeni de bu. Hani dedim yani diyalog yazan ayrı birisi olsa var mesela, şimdi öyle bir çalışmalar yapıyorlar. O daha farklı oluyor. Çünkü hem senaryo yaz, hem o kurguyu kur, hem arkasından diyaloglara fazla dikkat çekemiyorsun o zaman. Ama sırf işi diyalog yazmak olan ve onu hisseden kişi çok daha farklı şeyler çıkartabiliyor. Ben yönetmenimin de fikrini alarak bazı şeylerde, diyaloglarda mesela değişiklikler yapıyorum kendim. Biz cezasını göze alarak yapıyoruz. <laughs> Çünkü diyoruz ki eser sahibine, sen burada yanlış yapmışsın. <laughs> Bak bu böyle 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 olmaz, böyle böyle olması gerekiyor. Ama çoğu zaman zaten bunu senaristlerle konuşarak, en azından telefonda konuşarak. Mesela ben de bazen rahatsızlık duyduğum zaman senarist açıp ya burasının niye böyle oldu? Yani bana bunun sence altyapısı ne? Sen niye bunu böyle yaptın diye zaman zaman sorduğum oluyor. O eğer bana yaptığı açıklama mantıklı gelirse, beni inandırabilirse tamam okey. Beni inandıramazsa biraz çatışma devam ediyor. Sonra yönetmenle falan birlikte ama üç aşağı beş yukarı şeyini buluyoruz. Orta yolunu buluyoruz sonuçta. <laughs> Evet. Bir tek Halit abi, Halit Refiğ bu anlamda çok müdahale ederdi. Kendi özellikle yani senaristle birlikte oturup, ki bence de doğrusu oydu zaten, bir yönetmenin senaristle karşılıklı oturup yazması. Halit abi bu anlamda çok müdahale ederdi. Kendisi de yazardı ve yönetirdi.
Yani tabii şey oluyor şimdi, yönetmen ve senarist ikisinin bakış açısı aynı olduğu zaman o zaman çok daha farklı bir şey çıkabiliyor ortaya. Yani ikisinin dünyası birleştiği anda hem çekim ve hem yazma daha doğru bir hikayeyi ortaya çıkartıyor diye düşünüyorum. Genelde de son dönemlerde böyle yapıldı ama çok eskiden böyle yapılmazdı. Yani hatta bazen senarist sinirlenir, müdahale bile ettirmezdi. Dünyada baktığınız zaman hikayeler aynı. 36 tane hikaye var. Zengin kız, fakir oğlan, fakir kız, zengin kız, işte mafya, o, bu. Yani baktığın zaman o 36-37 hikayenin etrafında hep dönüyor, geliyor. Uyarlama tabii ki yapılıyordu. Ben mesela iki tane falan uyarlamadan hani bize uyarlanan şeyde oynadım. Onun dışında mutlaka ki çok vardı. Yani işte Hint filmlerinden olsun, hani bize daha yakın. İşte Arap filmlerinden olsun. O ama bu bizde çok büyük bir eksiklik. Yani senaryo yazarlığı çok büyük bir eksiklik diye düşünüyorum. O kadar çok hikaye var ki. Yani baktığınız zaman zaten bizim ülkemizde kendi başına her bireyin bir hikayesi var. O hikayeye girdiğiniz zaman zaten siz çok farklı bir şey çıkartabilirsiniz bir senarist olarak. Ben biliyorum ki bir televizyon kanalının senaryoya karıştığını, burada bu kız buna aşık olmasın, şuna aşık olsun dediğini duyduğum zaman şoka girmiştim. Dedim ki onlara ne ya <laughs> yani <laughs> bu işi bilen var, onlar nasıl bu işi bilirler ama bizim ülkemizde böyle, ne yapayım yani, söylüyorum ben de olanları. Belki düzelir diye düşünüyorum ama zannetmiyorum ya. Böyle gelmiş böyle gidecek galiba. <laughs> Çünkü bir bakalım hikayesi var ya hani 2 bölüm 3 bölüm bir bakalım gidecek mi gitmeyecek mi? Sanat böyle yapılmaz. Yani o kötü de olsa, gitmese de, reyting de almasa 13 bölüm mutlaka ve mutlaka gösterilmeli. Ama gerçekten de öyle ya. Yani artık böyle 2 bölüm ya, 2 bölüm, 3 bölüm sonra şey mi kalkar ya? Dizi mi kalkar? Yazık değil mi? O kadar emeğe, oradaki insanlara, yani neye göre? Ben bu reytingi de anlamış değilim. Neyin reytingi? Yani senin burada koyduğun 3500 tane veya 3 milyon kişinin bütün Türkiye'yi kapsaması diye bir şey söz konusu olabilir mi? Böyle saçma sapan bir şey. İnsanların hayatlarıyla oynuyorsunuz yani.